Herkese merhaba dostlar, ben Kartal Han Yılmaz. Bugün yine bir Aston Martin kariyer videosuyla karşınızdayım. beşinci yarış değil, altıncı yarıştayız. Evet pardon. Geçen beşinci yarış yaptık Miami ile. sekizinci olabildik. Gayet güzel ilerliyoruz aslında ilk senemizden. Bakalım neler neler olacak seneler seneler geçince. Bu seriyi sürekli devam etmek istiyorum. Arada My Team'e de başlayabilirim. Ama My Team mi ana serüvenim olur, bu mu ana serüvenim olur tam bilmiyorum ama duruma göre bakacağız. Ee, videoyu beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bu çok önemli. Önerilenlere çıkması için çok önemli. Ayrıca kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bu da önemli benim için. Videoyu izliyorsanız, beğeniyorsanız bu lütfen bunları da yapın. Sizden rica ediyorum. O zaman yavaştan geçelim bakalım, bir marketing departmanımız varmış. Ondan önce güncellemelere bir bakalım hangileri olmuş. Evet, e, bir tane güncellememiz olmuş süspansiyonda. Güzel. Evet, neredeyse bütün e, güncellemelerimiz oluyor. Gayet güzel. Moralleri yüksek tüm takım ekibinin. O da gayet güzel. Orada bin dokuz yüz altmış sekiz puanımız var. Hemen şöyle indirim olanlardan şöyle bir bakalım. Evet, burada Gearbox testi, evet, vitesle alakalı yüzde yirmi güzel, bayağı güzeldir. Azerbaycan'dan önce gelecek İspanya ve arada Monaco var maalesef. Monaco'da neler yapacağız gerçekten hiç düşünmek bile istemiyorum. bin üç yüz kaldı. Bu arada burada da indirim var. Bunu da yapalım. dört yüz beş kalmış. Muhtemelen dört yüz beşlik bir şey yoktur diye düşünüyorum. Zaten yapabileceğimiz başka da bir bu varmış. Bu da bin iki yüz doksan üç. Buna da gerek yok şu an. Şurada bir eventimiz var. Buna bakalım.
The marketing department has requested your input on this one.
elli K'mız var bu arada. Mecbur lower cost'u yapmamız lazım. Hiç paramız kalmayacak. Umarım e, sponsorluklar gelir. Daha fazla para kazanırız. Aston Martin'de gerçekten para sıkıntısı var.
Thanks.
İki güncellememiz daha oldu. Gayet güzel. üç yüz elli puan daha geldi. Bir bakalım.
Our new parts of
Evet, tekrar da otokoru seçeceğim. Bu sefer bunu izletmeyeceğim size. Çünkü video uzuyor. Gerek yok. Sürekli aynı şeyleri yapıyorum zaten. Umarım buradan bin puan alırım ve bir güncelleme daha yaparım diye düşünüyorum. Hadi bakalım.
Which saw Max Verstappen.
Evet, İspanya'dayız ve grid'e bakıyoruz.
So with the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like.
Bakalım grid'de ilk sırada kimler var?
Fantastic effort from Charles Leclerc yesterday, and it's put him on pole, edging out Max Verstappen, who will start from P two.
Charles Leclerc birinci sırada, Max Verstappen ikinci sırada. Güzel bir bir iki olmuş. Güzel bir kapışma olabilir.
Considering the rest of the grid, we have Hamilton, Sainz, George Russell and Bottas, Perez, Tiger, Fernando Alonso and Esteban Ocon, Norris, Magnussen, Mick Schumacher and Gasly, Tsunoda, Zhou, Sebastian Vettel and Alex Albon, Ricciardo and Nicholas Latifi.
Ferrari ve Red Bull bir ikide, Red Bull bir ikide, Hamilton üç, Sainz dört, Russell beş, Valtteri Bottas altı, Perez yedi. Biz sekizinci olduk sıralamada. Güzel bir tur attık ve Alonso'yu geçtik dokuzuncu, Esteban Ocon onuncu, Norris on bir, Magnussen on iki, Mick Schumacher on üç, Pierre Gasly on dört, Yuki Tsunoda on beş, Zhou on altı, Sebastian Vettel takım arkadaşımız on yedi, Albon on sekiz, Ricciardo on dokuz, Latifi yirmi.
It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track where preparations are underway.
Bu sefer Albon McLaren'i geçmeyi başarmış, son sırada değil. Bakalım neler göreceğiz İspanya Grand Prix'sinde.
Natalie Pinkham joins me.
Evet, stratejimiz yine önce medium lastikler on tur atacağım, ardından soft'a geçip hızlı bir şekilde yedi tur atmayı düşünüyorum. Bakalım inşallah tekrar bu strateji tutar. Hadi bakalım geçelim yarışımıza. Evet, şimdi grid'e yerleşeceğiz. Lastiklerimizi güzel ısıttığımızı düşünüyorum.
Dediğim gibi sekizinci sıradayım. Gayet güzel bir sıralama seansı geçti benim için. Güncellemeler geldikçe daha da güzel bir şekilde önlerde olacağız diye düşünüyorum. Bakalım güzel bir şekilde ilerleyelim. Evet, yine mor bir şekilde gridimize yerleştik.
Okay, incredible parking there. Nice one. That's gonna give you the edge if you can get good launch as the race starts.
Bottas'ın arkasındayız. Sol tarafımızda Perez var. Bakalım neler olacak. Bu arada medium lastiği tek takan benim şu an gördüğüm beş kişi arasında.
Okay, so that's the rest of the grid forming up now. Be patient and watch for those lights.
Umarım taktiğimiz tutar. Hadi bakalım yarışa başlıyoruz. Fena başlamadık. Daha ilk düzlükte Perez'e atak yapacak vaziyetteyiz şu an. Çok güzel bir yer bulduk kendimize. Ve şu an Russell'ın arkasında altıncıyız. Gerçekten süper bir yer bulduk kendimize.
You're pushing too hard.
Perez de bizle beraber gelmiş.
It's causing your gearbox to take increased...
Perez şu an dışarıdan geliyor.
Gearbox is running a fault. Shift speeds will be reduced for now.
Evet, maalesef bir sorunla karşılaşıyoruz. Vites atamıyorum şu an. Gerçekten inanılmaz. Aston Martin'de gerçekten inanılmaz. Maalesef bu yarış çok iyi yerlerde olabilirdik. Ama şu an viteste sıkıntım var. Vites kutumda. Vites takılı kalıyor. Mesela şu an gördüğünüz üzere arttıramadım. Şu anda azaltamadım.
That start was okay. Now stay alert for threats around you.
Gerçekten inanılmaz. Şu an vites atamıyorum, görüyorsunuz. Vites atamıyorum. Atmak istiyorum ama maalesef. altıncı vites, yedinci vites. Çok yavaş kalıyoruz. İnanılmaz bir olay. Burada da ufak bir kayma yaşadık. Ama vitesi düşüremiyoruz şu an. Gerçekten çok üzücü.
We're looking at some imminent gearbox issues, I'm afraid. Watch out for jams and missed gears.
Takım arkadaşımızın da arkasına düştük şu an. İyice arkalara düşüyoruz maalesef. Vites çok önemli. Hızlanamıyoruz da yavaşlayamıyoruz da. Gördüğünüz üzere vitese basıyorum. Ama maalesef maalesef vites kutumuz arızalı.
We've got a lot of spare energy. Okay to use your overtake button.
Gerçekten inanılmaz. Aston Martin aracında böyle bir sorun ve sonunculuğa kadar düştük neredeyse. Bir Bottas bayağı gerilere düşmüş.
Gerçekten basıyorum ama bir müddet sonra vites düşüyor maalesef. Böyle bir yarış. Bakalım düzelecek mi? Düzelecek diye bekliyorum açıkçası ama vites kutumda maalesef arıza var. Evet, düzeldi galiba. Aynen, vitesimiz düzeldi şu an. O zaman bastıralım bakalım ne kadar yükselebileceğiz. Vites düzeldi. Şimdi bastırma zamanı, bakalım ilk on içine girebilecek miyiz? Bu saatten sonra bayağı zor ama neden olmasın diyorum. Gerçekten ilginç bir arızaydı. Vites atamıyordum. Basıyorum sanki ping varmış gibi sonradan basıyor. Gerçekten ilginç bir arızaydı araçta. Ama araçta olur böyle şeyler. Yapacak bir şey yok ve şimdi bastırıyoruz. Albon ve Latifi'ye yetişmek üzereyiz. Tamam, şu an hızlıca yetişiyoruz Latifi'ye. Overtake'i açtık. Latifi'yi geçersek Albon daha kolay olacak. Çünkü D R S olmayacak.
Check your M F D for a new strategy option.
Adeta ölüm dalışı yaptık ve Latifi'yi çok güzel bir şekilde geçtik. O da temiz yarıştı gerçekten. Şimdi sırada acilen Albon var.
Understood. Copy that.
Ya zaten onuncu turda değiştirecektim. Neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Ya diyor onuncu turda değiştir lastikleri diyor. Ya da diyor onuncu turda değiştir lastikleri diyor. Allah Allah. Şimdi burada Albon'dan o, e, D R S alacağız. Onun D R S'i yok. Arkadaki gibi değil. Bakalım, umarım yetişiriz. Muhtemelen Albon'u da start düzlüğünde geçecekmiş gibi bir his var içimde. Evet, şimdi Albon'a aslında bayağı uzağız ama D R S'i yok. Bizde hem E R S hem D R S yardımıyla şu an bir dalış daha yapabiliriz içeriden Albon'a karşı. Evet, bir dalış daha yaptık ve bir güzel geçiş daha.
Great maneuver. You made it look so easy.
İki Williams'ı da aynı virajda geçiyoruz. Bakalım şimdi Zhou'ya yetişebilecek miyiz?
Our gap to the car in front is five point six seconds. Sebastian's in for his stop.
Arkadaşımız pite girmiş. E, şu an pite girenler var.
Okay, we're approaching the pit window.
Takım arkadaşımız ve tüm soft lastik kullananlar şu an medium'a geçti.
You're gonna be on softs.
Biz de on ikinciliği yakaladık ama puan barajına gelmek gerçekten çok zor olacak. Hatta imkansız gibi bir şey o arızadan sonra açıkçası. Ama yine de elimden geleni yapacağım. Önde bir konvoy var aslında. Pit stop yapmasak onlara yetişiriz belki ama pit stop yapmak zorundayız. Bu oyunda öyle bir kural var. Yani gerçekte de öyle zaten. Ee, bir tane farklı lastik kullanmak zorundasın. Bu arada önümde Perez var. Soğuk lastikleriyle onunla aslında kapışmak çok istemiyorum.
Gap to your teammate behind is seventeen point one seconds.
Ama dışarıdan geldik ve kolay bir şekilde geçtik. Ama mesela burada bile zaman kaybettirdi bize Perez'i geçmemiz. Perez'le çünkü yarışmıyoruz. Perez bizim önümüzde. Çünkü pit stop yapacağımız için önümüze geçecek. Bu arada hard lastik alanlar var. Onlar biraz dezavantajlı olacaklar bana göre. Bakalım son yedi turda neler yapabileceğiz pite girdikten sonra.
Okay, the car ahead is three seconds up on you. Keep pushing.
Evet, şimdi hızlıca pite giriyoruz. Evet, tekrardan oyunun bize sunduğu bu şekilde ekranla pitimize girdik. Umarım hızlı bir pit stop olur. Bir sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. Şu an sekizinciyiz. Muhtemelen on iki, on üçüncü, on dördüncü de çıkabiliriz pitten. İnşallah on yedi, on sekiz çıkmayız. Hızlı bir pit stop. iki nokta yedi saniye. Tebrik ediyorum kendilerini. Bakalım Tsunoda bizi geçebilecek mi?
Look after these tyres now. You want to finish the race on this compound.
Evet, on altıncı çıktık. Takım arkadaşımız da geçti. Hatta Ricciardo da geçiyor. Biz on yedinci oluyoruz. Şu an lastiklerimiz bayağı soğuk. Hadi bakalım bastırma zamanı. O arkadan gelmeye çalışıyor. Soğuk lastiklerimizin avantajını kullanmaya çalışıyor ama birazdan ısıtacağız lastiklerimizi ve biz de Ricciardo'ya yetişeceğiz muhtemelen.
Zhou artık bırak peşimi lütfen. Ricciardo'ya yetişiyoruz artık. Zhou'yla da arayı açtık. Evet, şimdi önce sırada Ricciardo var. Sonra takım arkadaşımız var.
Okay, you're catching the car ahead, but remember, we need to get to the end of the race on these tyres.
Takım arkadaşımız medium lastikleri seçmiş. Gayet güzel. Hardlardan iyidir. Bakalım Ricciardo'yu hızlı bir şekilde geçebilecek miyiz? Burada bayağı yaklaştık. Tamam, bir atak deneyemeyeceğim.
Okay, the gap behind is one point nine seconds.
Burada atak denerim dedim ama olmadı. Bu arada mor sektör aldık. Ama şu an bizi Ricciardo çok yavaşlattı maalesef. Burada artık D R S alıp geçeceğiz ama daha erken geçebilirdik.
Right, we're seeing a loss of power. Good job, nice overtake.
Evet, burada biraz da dokundurarak artık Ricciardo'yu geçmek zorundaydım. Nice overtake dedi. Teşekkür ederim. Yarış mühendisim. Şimdi öndekilere hızlıca yetişmek istiyorum. Bakalım ne kadar kişi geçebileceğiz. Yani puan istikrarım bu yarışta muhtemelen gidecek. Çünkü buradan puan almam çok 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 zor. Son artık dört tur. Pardon beş tur. Yani bayağı zor. Önce takım arkadaşımız ardından Tsunoda'ya geçmemiz lazım. Burada ufak bir kökten zıpladık. Farkı açtı tekrardan. Vettel ya, bu arada Tsunoda'ya yetişebilsek bari diye düşünüyorum ama ona da yetişemiyoruz.
Okay, this is your final lap, final lap of the race.
Onun da düzlükteki hızı çok iyi anladığım kadarıyla. Artık son tur. Maalesef on altıncıyız. Orada da bayağı hata yaptık. Takım arkadaşımızın arkasında bitireceğiz gibi duruyor bu yarışı. Maalesef vites kutusundaki hatayla, arızayla bayağı gerilere düştük. Aslında sekizinci başlamıştık. Gayet güzeldi. Gayet iyi ilerliyorduk. Muhtemelen puan alma istikrarımızı devam ettirecektik ama o arıza bizi arkalara düşürdü. Ondan sonra da tırmanamadık. Charles Leclerc de en hızlı turu atmış ve Ferrari pilotu yarışı kazanıyor.
Bir an benzini mi bitiyor diye düşündüm de sıfır nokta altmış altı kadar varmış. Problem yok yani. Orada size soft lastiklerin durumunu göstermek istiyorum. Ayrıca motorumun da sarı olduğunu görüyorsunuz. Maalesef vites kutusundaki hatam olmasa, e, oradaki arızamız olmasa bayağı yükseklerde bitirecektim İspanya Grand Prix'sini ama on altıncı olarak takım arkadaşımız Sebastian Vettel'in arkasında tamamlıyoruz.
Okay, pick up rubber and bring it home.
Olsun, böyle yarışlar da olabilir, yapacak bir şey yok. Bunu da tabii ki de yayınlayacağım, tekrarlamayacağım yarışı. Kevin Magnussen günün yarışçısı olmuş. Güzel bir yarış geçirdik. Önlere tırmanmaya çalıştık. Maalesef dediğim gibi vites kutusundaki hatamızdan dolayı bazı sıkıntılar oldu.
Another Spanish Grand Prix is over then. But what a...
Bakalım podyumda Leclerc.
Looking at the podium, you can... Let's see what effect this result has had on the drivers' standings.
Verstappen de ikinci, Sainz Hamilton'ı geçmiş.
Charles Leclerc, currently leading the championship standings, extends his lead even further with this result.
İlk beş hemen hemen aynı, sadece Sainz Hamilton'ı geçmiş ve üçüncü tamamlamış.
Let's focus on driver of the day, Natalie Pinkham.
Podyum Ferrari sevinçlidir.
Come on, who do you pick?
En hızlı turu da Leclerc almış. Leclerc bayağı farkı açtı anladığım kadarıyla.
Today, I think I'll give it to the Haas driver.
Burada Alonso'dan eşitiz. Yine ona rağmen eşitiz. üç dört. Alonso'dan hızlı bir tur atmışız. O bizim avantajımız olmuş. on dört on altı şu an gerideyiz ama Alonso'yu geçeceğimize yüzde yüz emin gibi düşünüyorum. sekiz oldu bu arada derecemizde. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Bundan sonraki yarış Monaco, neler yapacağız hiç hayal bile edemiyorum. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me.